Varikosel erkeklerde testis çevresindeki damarların genişlemesi durumuna verilen isimdir. Erkeklerde kısırlık yapabilen bir rahatsızlıktır. Sperm sayısı ve hareketinde azalma yaparak kişilerde kısırlığa sebep olabilir. Tedavisinde cerrahi tedavi uygulanır. Özellikle bu toplar damarların cerrahi ile bağlanması ve bu variköz damarların ortadan kaldırılması varikoselin tedavi edilmesini sağlamaktadır. Günümüzde ameliyat sonrası oluşabilecek komplikasyonları en aza indirmek ve konforlu bir ameliyat olması açısından ameliyatın mikro cerrahi yöntemiyle yapılması önerilmektedir. Ameliyata bağlı olarak işte hidrosel ortaya çıkabilmekte lenf damarları bağlandığında veya arter yanlışlıkla bağlanarak testis beslenmesi bozulmakta ve kişi testisini kaybedebilmektedir. Bu sebeple ameliyatın mikro cerrahi yöntemle yapılması her zaman tercih edilmelidir.